Şu solda Hunter diyor. Aha ne oluyor? Seni avlıyorlar herhalde. Bak Hunter diyor. Hızlı oldu senin.
Ha. Bounty görevi de
Herkes sana mı geliyor? Aa.
Allah! <laughs>
Allah!
Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Trio Zone üçlüsü olarak Call of Duty Warzone deneyeceğiz. Gerçi üçlü olarak deneyeceğiz diyemiyorum çünkü Murat oynayacak. Ben Gencer. Yani her zaman gibi Öner'le birlikteyiz.
Merhabalar.
<laughs> Ve oyun oynayacak Murat'la birlikteyiz.
Selam arkadaşlar.
Ben oyunu çok iyi bilmiyorum. Çok uzatmadan oyunu bilen Murat'a bırakayım. Hadi bakalım buyur.
Ya ben de biliyor denemez yani. Bakalım. Birkaç el oynadık. Bakalım neler yapacağız. Solo deneyeceğiz. Bir solo aratalım.
Aynen.
Bakalım hayatta ne kadar kalabileceğiz.
Ne? Göreceğiz.
Hoppa.
Abo.
Bu oyunun başlangıç şeyi PUBG'deki bekleme alanı gibi. 50 saniyeden geri sayıyor zaten. Paraşütü tekrar şey yapıp bir daha paraşüt açabiliyorsun kesip. Yani elini ısınması için bir nokta aslında kısaca.
Katları. <chuckles> Helikopteri al, tarayarak devam et.
Sen bunu Just Cause mu sandın?
Sanırım birkaç kişi almaya çalışıyor.
Just go. Aha.
Dur.
Tamam. Şöyle bir.
Oh, Allah. Murat sözünü tuttu. Hızlı bir oyun.
<laughs> Evet.
Hızlı mı? A, yakalandı.
Yakaladık gençler.
Hadi Gulag'dan kaçabilecek miyiz?
Evet, kulağa attılar. Bakalım. İkinci bir şans.
Teke tek. Aha burada vur. Yumruk at.
Vur lan vur. Bakalım. Aha harcadılar adamı.
<laughs>
Sıra ne zaman bana gelecek?
Dayak var dayak. Oğlum bu çok güzel ya bu mod.
Aa, bunun mantığı da şey.
İyiymiş yani.
Ortada birebir duel atıyorsun ama silahlar da rastgele geliyor sana.
Ha. Sana roket atar gelirse ne yapıyorsun?
Yani adama mesela çifteli geldi. Bana makinalı geldi.
Ha tamam.
Shotgun geldi.
Oo.
Shotgun diyor.
Shotgun mı?
Shotgun.
Shotgun bu. Shotgun yazıyor. Yakın mesafe gibi. Abo.
Harcadım.
Oo. Bomba gitti oraya. Aha. Ez kanka.
<laughs> Korktum. Aslan korktum.
Allah'ım neler oluyor, öldürdü.
Oo.
Helikoptere mi?
Helikopteri de bir test edelim değil mi? İnşallah ölmeden.
Evet, o zaman ben belirtmiş olayım. Murat zamanında. Hatta günümüze kadar çok fazla Just Cause oynadığı için helikopterle arası iyi.
Oh! Ateş ediyor.
Sol tuşla. Mouse'un sol tuşuyla.
Arkaya bırakıyor şey. Füze gelirse arkaya. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs>
Ne oldu ya?
Öldü.
Sen bunu Just Cause mu sandın sen bunu?
C'ye bastım. Allah kahretsin.
<laughs>
Ya C'ye bastım yanlışlıkla ya.
Çok güzel oldu. Adam helikoptere.
Evet, bu kaza sonrası Murat'ın brövesini iptal ediyoruz.
<chuckles>
Neyse.
Çok iyiydi ama ya. Kimse vurmadı. Ben kendim vurdum.
Bu da böyle bir oyun oldu.
Hadi bak.
PUBG uçağı askeri uçağa dönmüş.
Yalan söylemiyorlar.
Okey okey. Okey.
Kanka senin için bu kadar organizasyon yapılıyor, hemen ölüyorsun.
Burada gözüken adamlar değişiyor demek ki.
Battle Royale.
Kanka gideceğin yer belli bak.
You've got gas closing in fast. Get to the safe zone.
Solda Boneyard.
10 yardım atlayalım hemen.
Evet. Ha. Hadi bak.
Hadi atlayalım hemen.
Herkes atladı.
Hızlı bir oyun.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Hızlı <chuckles>
Tekrar hızlı öyle.
Hızlı bir oyun.
Daha yavaşını göremedik.
Adamın üstüne düşüyor.
Herkes geliyor.
Dur bir dakika dur.
Herkes geliyor.
Herkes
Helikopter var gene.
Dersini almışsındır diye düşünüyorum.
Şuraya doğru atladı biri.
Çok çok kişi atladı buraya.
Your primary objective is to kill them all.
çabuk çabuk ver ver. <chuckles> İşte silah alıyor. Ver lan ver ver. Çabuk ver. Sniper mı?
Buldum ben silah. Kar 98 bulduk.
Çok. Oo.
İkinci silahla taramalı var işte.
Çok nostaljik.
Kar 98.
Hadi taramalı.
Enemy team is tracking your position.
Bu ne be?
Oo, mor. Mor kanka.
LMG ama
Oha. <chuckles> Oğlum çok psikopat ya.
bu güzel.
Yıkamadan ölmedi. Aha, ilerle. Oo. Oo.
Helikopter öldü lan.
İn lan.
Öldü lan helikopter.
Şu solda Hunter diyor. Aha, ne oluyor? Seni avlıyorlar herhalde. Bak Hunter diyor. Zor seni.
Ya, bounty görevi de
Herkes sana mı geliyor? Aa.
Allah! <laughs> Arkanda.
Allah!
Arkanda arkanda.
Herkes benim peşimde. Kalkan tak, kalkan tak.
Nasıl takayım?
Heh. Zırh.
Ha önde.
Allah be.
Evet, gene kısa bir oyun oldu.
Of.
Oğlum adamın kafasına şey koydular.
Evet.
Bant koydular.
Ödül koydular, evet. Murat'ın başına ödül koydular. Herkes ona geldi.
Vallahi ne oldu ya böyle?
Bak.
Neyse kanka Gulag'dan çıkarız yine. Sıkıntı yok.
Kanka mabuslara attılar gene.
<laughs> Kötü yola düştü.
<laughs>
Bakalım bu karambolden kim sağ çıkacak.
Bak.
Kapatmayın. Aha gene katliam.
Kanka sen bize Warzone dedin ama Short Zone çıktı. <laughs>
Abi bu neymiş ya?
Evet, bu kısaymış.
Short Zone.
Ya oyun güzel de.
Aha.
Ya abi.
Bu ne? Shotgun. Abi gene shotgun veriyor bak.
Adamı görüyor musun oğlum? Adamı görüyor.
Evet, hangi perki koydun? Dead by Daylight mı bu?
Aa diyor falan.
Oo!
Aha.
Adam niye öyle saklandı lan sadece?
Adam saklanarak oynamaya çalıştı.
Oğlum insan bir sıkar lan, ayıptır.
Helikopter mi var?
İnsan kendini
Stadyum. Şurada güzel bir şeyler olacağını hissediyorum.
Stadyumdayım ben abi.
Murat'ı hiçbir parmaklık esir edemedi.
<laughs>
Dur bakalım dur. İkinci şansımızı nasıl değerlendireceğiz?
Aslında
Şimdi hemen birinin avucuna düşmedi.
oyun hapishanede oynansa full Murat kazanır da <laughs> açık alan olunca biraz sıkıntı olur.
Abi bize silah vermeyeceğim mi?
Yani.
Oo. Kalaşnik hem de susturuculu.
Oha. Susturuculu kaleş. 112 kişi varmış.
Çok kişi var işte.
Daha çok var.
Bir kere
Bayağı var hem de.
Neyse alandasın en azından.
ambulanstan gazlı bez falan aldı.
<laughs>
Allah.
Bu ne? Bu da shotgun.
Burayı.
Kollateral damage.
Şurada adam var. Biraz çatışalım ya, değil mi?
Ben onun için geldik diye düşünüyordum zaten.
Tabii canım. Ölmek de var.
Ama
<laughs> Sen saklanarak oyun bitirmeyi mi düşünüyordun?
short zone.
Şey ne? He, E tuşuyla şey yapıyormuş, kırıyormuş.
Helikopterle bitirebilir miyim? Çok ses yapma. Aa ölü var.
Biri var lan burada.
Ölü var.
Kanka rahatsız etme.
Güzel.
Üstte adam ha.
Oo. Hoş geldin.
Şöyle bir şöyle.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Bu 2-2.
Adamda ne var lan?
2 olmuş.
Benzin var.
İkinci kill olmuş.
Ha, mini refleks. Desert Snake Unlocked diyor. Biri mi geldi?
İçeriye giriyor. Onun bir gıcırdama sesi geliyor.
Evet.
Senden mi geliyor? Oo.
Yok biri var lan. Harbiden.
Çağrı atalım.
<laughs>
Buradayım.
Bomba at kanka. Sis var mı <laughs> elinde?
C4 yapıştırdım.
Bak bak camdan atlayıp.
Havaya uçurdu burayı.
Oğlum biz savaş oyunu zannettik de korku oyununa dönüştü. <laughs> Gerilim.
Evet. Paranoya başladı bende.
<chuckles>
Biri mi var? Biri mi var? Ses duyuyorum.
Abi gıcırtı geliyordu.
Evet, geliyor. Aha para. 1200. Kanka bir tatile çıkarsın ha.
Aç bak. 2600 olmuş evet. Bir drone moron bir şey alsaydım.
Adam bir sürü kalkan buldu. Kanka bundan sonra senin mekanın burası.
Haritada.
Hep buralara insan.
Kanka şuradan alınabiliyor.
Tamam oraya gidiyorum. Zıpla bir. Aha. 83 kişi kaldı.
Hadi inşallah.
Biraz daha beklersen oyun bitecek.
Dur dur.
<laughs>
Abi şu anda en kötü 81.yiz yani. Biri geldi.
81.sin evet. 81.liği ilk 81 garantiledim.
Dur dur.
Seneye Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
<coughs> Gulag'dan geldi yeni. Bırak da azıcık oynasın.
<laughs> Adamı direkt indirdi beynini.
Biri geldi.
Ölmedi ki o. Oo, tamam. Dans et.
Gel buraya gel.
Şimdi dönüp de çarpmasın sana şimdi.
Roket atar olacaktı var ya. Şimdi roket atarın olacaktı. Bir koyacaktın arabaya.
O gitti bence. Bastı gitti herhalde.
Murat mekanı buldu ya. Şeylerde, banliyölerde yaşayacak bundan sonra.
Hı hı.
Dur dur.
Oo! Oo!
Ya
<laughs>
çok kötü öldü.
Oha.
Yani adam yemek yapan adamı rahatsız etti.
Adamda radar varmış ya.
Radarla görmüş seni. Seni gördü. Alo.
Beni görmüş. Evet, Warzone tamamen atlayıp öldüğünüz bir oyun.
<laughs> Evet. Evet.
Biz çok beceremedik ama.
Murat'ın ölmesi. Evet, ilk Call of Duty Warzone videomuzun sonuna geldik. <laughs> Bu videoda bol bol öldüğü için Murat'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim canım. Artık başka bir oyunda yapacak bir şey yok.
<laughs>
Denemeye devam edeceğiz.
Evet, ben beğendim. Gayet güzel hakikaten. Yani Fortnite, PUBG'nin üzerine bence koyarak gelmiş bir oyun.
Ben de.
Tekrar tekrar oynamak isteriz. İnşallah 74. seviyeden, yani 74, ilk 74'ten daha iyi bir derece elde edeceksin. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video ve içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.